Yepyeni bir TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten geçen bölümde TikTok'u ne kadar çok sevdiğinizi bir kez daha belli ettiniz. 70.000 like istememe rağmen siz 83.000 like attınız, adamsınız. Ben size attığınız anda 70.000 like gelecek demiştim ve geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu bölümü de yine 70.000 like istiyoruz. Fazla değil, 70 atarsınız herhalde diye düşünüyorum. Hemen ilk videomuzda başlayacağım da videoları Larin'den izliyorum yani, bilginiz olsun yani, adam yapıyor. Güzeldi. Güzeldi. Artı 18 rank. Aa, yeni düzenlenmiş bir harita. Adın yazılacak mücevher taşa. Bu ne? Yes. Bana yeni kostüm ya. Aga bana da çok güzel. Bana da gelmiş demiş Johnny Max. Benimki de çok güzel demiş. Amber iyi misin? Bana yine gelmemiş. Hakikaten Amber'a kostüm yok artık ya.
Merhaba. 10 yaş altı girişimiz ücretsizdir. Ha benim kız da 10 yaşında. Hayır anne ben
<laughs>
10 yaşında.
Dürüst olduğu için öldü resmen ya. Oo, Brock seni böyle görmek ne güzel. Bugün canlı ders. Aha. O ne lan? Gale arkada. Aga be. Kediye bakın. Aa. Aa, yeni şey. Işınlanıyorlar. Evet, yeni haritanın özelliği. Tamam, ışınlanıp oradan çıktılar. Oğlum ekstra bir şey katsaydınız bari ya.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son.
Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Cuma günü İstiklal Marşı'nı okurken İstiklal. Eve giderken İstiklal Marşı'nı. Abi çok güzelmiş ya. Bunları beğendim gerçekten ya. Oo, ne oluyor lan oradan? Among Us yazdı orada. Lan yavaş vurun lan.
Что вы уставились? Цирк, что ли? Помогите ему!
Abi bir şey söyleyeyim mi? Brawl Stars'ın kızları da fena ha.
Opi diye şarkı mı olur?
Oğlum bunu neyle çekmiş lan? Bilgisayara yapmış, böyle telefonla çekmiş.
Kız Deadpool'u gördün mü?
Sağdan bir soldan, bir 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 sağdan bir soldan.
<laughs> Gerçek maçta sanırım o ya. Evet, Barley.
Ya Allah Allah ya. Abi böyle şeyler yapmayın ya.
Nasıl koydum ama insan yerine seni.
Oo, Leon yine konuştu bro. İşte bu. Oo. Fenaydı, fenaydı. Ulan bu Shelly ne kadar karizmatik. Onu öldürmedi dedi. Tik araya girdi. Aga, Türk oyuncu. Eşit atamadınız. Eşit atamadınız aynı anda. Kızların oynamayı en çok sevdiği oyun neymiş? Söyle bakayım. Aga, erkeklerin kalbiymiş lan. Doğru. Hayır, istemiyor musun onu? Jesse'yi, Jesse'yi. Hayır. Bak Amber güzel. Bunu da beğenmedi. Lorenzel iyi. Aa, Mortis'le Lorenzel.
Kanka senin kaç tane sevgilin var?
Anladım.
Kanka bir tane sevgilim var ama onun dışında görüştüğüm, takıldığım kızlar da var.
Kim onlar?
Oğlum vallahi yazık lan sana. Ben de seni adam sanmıştım. Oğlum öyle deme lan. Sana da kız ayarlarım istersen.
Oo.
Gerek yok kardeşim. Benim 3 tane sevgilim var. Ben birisini bile aldatmam.
Oho. <laughs> Güzelmiş. Aa, YBC. Ne oldu şimdi YBC? Ne yapıyor? Oo. Çok güzel. Erkekler telefon numaranız kadar paranız olsa kaç liranız olur? O değil de ya. Ne diyor lan bu?
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba? Sen gerizekalı mısın?
Я уже вдовой играю.
Бастион мой.
Мой бастиону.
Ладно, я Уинстон.
Уинстон уже занят.
Значит, буду Генди.
Ne oluyor lan? Bir şey anlamıyorum. Bayağı iyi ama. Değişik değişik geçişler var. Güzel.
Yıllar yıllar önce bende bir şeylerin yanlış olduğunu anladım.
Aga.
Kişiliğimi acilen değiştirmeliydim.
Leon.
Ve yıllarca süren araştırmalarım sonucunda kim olduğumu buldum.
Yapma bunu.
Ben bir iguanayım.
Iguana. Güzelmiş. Ya abi Brawl Stars'ın kızları da güzel ya. Fenalar fenalar. Low. Güzel güzel. Lou'yu da görmeye başladık artık yavaş yavaş TikTok videolarında.
Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
<laughs> Baba. Evet. Mr. P ile Gale birleşince ne olur? Tabii ki Lou olur. Ve Lou'nun kostümü. Güzel. Harmanı. Oo, güzel efekt bro. Güzel efekt. Bu müziğe bayılıyorum ya. Gelen bütün kostümleri falan filan gösteriyor değil mi? Güzel kostümler geldi. Özellikle Johnny Max'e bayıldım ya. Oo. Güzel başladı. Tın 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 tın. Bu efektlere bak, bayağı iyi ya. Ulan TikTokçular gerçekten çok iyi ya. Rejast. Harikasın Rejast. Bayağı sağlam, bayağı sağlam. Çok güzel TikTok. Hadi bakalım aha. Aslında yapmıştı. Ama bunu hesap edemedi be. Gerçekten Dynamite. Güzel. Güzel. Güzel abi. Şimdi Bibi gelecek. Güzel. Gayet iyi. Çok şık bir oyun. O da güzel. Çok iyisin be. Helal olsun kardeşim.
Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım.
Eyvah, eyvah.
Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk.
Eşkıya Faruk.
Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolladı.
Anne! Efendim oğlum. Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?
Oğlum bunu ben üzülüyorum her duyunca ya.
Ya anne, çağıralım, belki gelir. Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Daha yaratıcı bir şeyler bekliyorum sizden TikTokçular bu şeyle, ışınlanmayla ilgili. Geçebilirsin. Mortis geçiyor, güzel. Onay verdiler, geçebilirsin. Shelly geç bakalım. Max'e geçebilirsin dediler, geç bakalım Max'im. Aferin. Hayır. Lan ne demek hayır diyor. Ben her türlü geçerim diyor. Vay be. Kral Frank'sa bak. Ama oradan geçer ki aksesuarı var. <laughs> Karşı takıma kız gelmiştir. Kendini yakışıklı Colt gibi hissedersin.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
Ya Allah'ım, yine bu arkana bak arkana mevzusu mu ya?
Nerede kardeşlerin? Abi sen beni vur ya, kardeşlerim yok zaten.
Oo, brom ya. Aa. Lou'nun kaybetme animasyonu. Ne oldu? Kazanma animasyonu mu bu? Çok güzel. Bu da kaybetme animasyonu kostümünün. Oğlum çok fazla değişik bir ses vardı lan. Hoş geldin Shelly. Geçebilirsin Shelly. Tabi tabi. Sen sporcu Colt değil misin? Evet, bir hayranımla karşılaşmak güzel. Geç tabi. Daha sonra bir imza alacağım. O koca adam hoş geldin. Dövüşmenin ardından bir içecek iyi gider diyor şimdi. Mekana giriyorlar galiba. Güzel güzel. Çocuklar giremez. Oo, geri dönüyor. Sen tabii ki. Bir dakika, çocuklar giremez. Bu mudur yani? Ha, ben daha böyle action'lı bir şey bekliyordum ama güzeldi.
Сладость или гадость?
Olsun, seneye daha iyisini yaparsın. Bu sınavda işler yolunda gitmemiş olabilir ama biraz daha azimli çalışma ile çok daha iyisini yapabilirsin.
Evet, mantıklı baba. Doğru diyor.
Sınavda bu puanı alman başarısız olduğun anlamına gelmez.
<laughs> Duyulu baba.
Sadece o günkü modun yerinde değildi ve potansiyelin sınav notunla ölçülemez.
Çok doğru.
Kardeşim bu nedir ya? Barajda boğulmuşsun sen ya. Lan sınava kör girse koklayarak daha iyi puan alır be. <laughs> Ha bu arada benim patatesle kola büyük boy olsun.
Arkadaş gibisindir babanla, güzel.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor. Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok, ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı. Kötü.
Aynı ben lan.
Ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafası.
Ben de Asel masaya çarptığında masayı dövüyorum. Asel ağlamayı bırakıyor. Ulan.
Şimdi işte acısı, al bunu getir. Getir.
Ay çok iyi. Vurma sesleri.
İki yanın adamı mısın oğlum? Konuşsana. Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz?
<laughs> Sehpayı niye dövüyorsun?
Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz. Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara.
Tamam, çıkıyorlar. Colt çıkıyor.
Telefonunu...
Telefonu unuturken evet yemeği yedi. Pro Kral yemeği yedi.
Hayırdır? Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık. Oğlum biz ateistiz.
<laughs>
Ateistsiniz. Siz yıllardır ateist miydiniz? Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan kurtulmuyorduk.
Ha, Ramazan'da ateist oluyorlar. Daha sonra kışın falan böyle Müslümanlığa dönüş.
Ateist oluyoruz. Kışın devam ama. Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim, ben deistim. Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık hani.
Kafan karışık ha? Oğuz sen? Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar. Lan ne çocuk orucu? 23 yaşındasın oğlum sen.
23 yaşında.
Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba?
Şaka değil mi? Yok. Yememişsin. Yedik. <laughs> Yok şakadır.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki TikTok videosu var. Gerçekten çok beğenildi. Mutlaka gidin izleyin. Burada da arkadaşlar TikTok videolarını oynatma listesi var. Şu anda sanırım 22 tane video var. Gidip tıklayıp hepsini izleyebilirsiniz. Kafanıza göre takılın. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.